unumu. Biliyorsunuz erişte hamurlarımız sert olur ve özlü yoğurulması gerekir. Yoğurmuş olduğum Sama sen bana engel oluyorsun herhalde. Ne engel anne? Orada göremiyorum kendimi. E kendini görme zaten. <gülüyor> <gülüyor> Başkaları görsün olmaz mı? Gel. Küçük merdane ile hamurumu büyütmeye çalışıyorum. Normalde erişte çocukluğumuzda kestirdikleri zaman büyüklerimiz bize bunu sardırmazlardı. Hamuru böyle büyüteceksiniz derlerdi. Kabarmaz. Ama sonradan aynı sonuca vardığımda görünce ben sararak yapıyorum. Evet, Masanın üstüne. Bunu yiyorum da. Şimdi. Çarşaf böyle mantığından oldu. Hayır hayır hayır. Rulo yap yapıyorsunuz. Ortada birleştiriyoruz. A, tamam çarşafta da böyle yaptınız. Yanlış mı hatırlıyorum? Daha Keskin bir bıçak. Bak. Böyle bir şey yapıyorum. Biliyor musun? kururken birbirlerine yapışmasın. Çok güzel görünüyor Burada op. makarnalarımızın hamurlarımızı bıçağın ucuyla alıyoruz. Şöyle bir silkeliyoruz. Aslında bunun makinesi de var bende ama Sema teyzen göndermişti. Kenarlarını açıyorsunuz. Deriştenin efendim suyunu kaynattık yağını. döküyorum, getiriyorum. efendim burada pişti. Bu şimdi tereyağı üzerine dökülecek. Evet. Hı. Şöyle bu tereyağından tabağımızın altına fakat hakikaten nefis kokuyor. Bakın. Hadi bakalım Işıl Bir saniye. Dön, dön, dön. pişti. Servise hazır. Afiyet olsun.